Keşke onları bekleseydik. En azından evin önüne kadar bırakırlardı.
Kızım onların da derdi başlarından aşkın. Bir de biz yük olmayalım insanlara. Ah Berrin, bir şey diyeyim mi? Bu zenginlik, para, pul falan var ya, hepsi boşa. Yani kabası bitmiş inşaat gibi. Hiçbir işe yaramaz.
Dikkat kesil Nihal. İnşaat inşaat konuşuyor gene baban.
Vallahi bana şimdi dünyaları verseler ben Aziz Bey'in yerinde olmak istemezdim. Ne demek ya kızının gözlerinin önünde vurulması kadar böyle fena bir şey var mı?
Vallahi sen eniştem kadar zengin ol da isterlerse beni kurşuna dizsinler. Özel hastane diye bir şey var. Otel gibi kız. İki günde dikerler beni eski halime getirirler.
Tövbe tövbe.
Ya Aleyna'nın o kadar acınacak bir durumu yok ki. Kurşun sıyırmış geçmiş işte. O şimdi yeni yarasına göre ceket bile diktirir.
Kız. Ekmek almaya mı gidiyorsun aşko?
Geçmiş olsun Veli abi, nasıl oldu çocuk?
İyi çok şükür. Bugün taburcu ederler.
Aman iyi iyi, hadi geçmişler olsun. Hadi görüşürüz.
Bu benimle konuşmuyor mu?
E ne bileyim çok kırılmış herhalde. Sen de çok ayıp etmişsin Berrin.
Ama ne? Asıl ayıbı o etti. O vasat oğluna benim dünya güzeli Nihal'imi istedi ya bu kadın.